Bugün Diyarbakır'daki vatandaşlara Diyarbakır'a özgü yemekler nelerdir diye sorduk. İşte mikrofonumuza gelen cevaplar.
Görürsen abi nedir bu?
Ciğer.
Ciğerdir tabii abi.
Başka?
Başka nedir? Meftunedir, güveçtir. Ondan da lahmacun zaten birinci sıradadır abi. Onlardır işte abi.
Cartlak kebabı var.
Islak abi nedir abi? He? O buralar.
Mumbar dolması var.
He, bumbar var.
Kaburga var.
He, kaburga dolması da saç tavadır. He, onlardır işte abi.
Duvaklı pilav var.
He, içli pilavdır abi.
Mumbar vardı.
Mumbar dolması.
Tabii meftune vardı. Kaburga dolması vardı. Meftune vardı. Ondan sonra kaba çıkması vardı. Birkaç tane daha çeşidi vardı. Bayağı bir karabak.
Nardan aşı var.
Tabii.
Duvaklı pilav var.
Bak, çoktur. Ona çoktur. Bir de bizim de o esnada ve de yaş itibarımız yani görmemişiz ama bayağı bir çeşit yemeklerimiz mevcuttur.
Ciğerdir, meftunedir, tavadır. Diyarbakır usulü tava, saç ciğer. O şekilde. Kelle paçadan gidelim. Bumbar olabilir.
Mumbar dolması.
Aynen öyle. Bir de Diyarbakır usulü tavalar çok güzel. Herkese tavsiye ederim. Gelmenizi isterim.
Kervansaray kahvaltısı var abim. Ciğer diyelim abim.
Olabilir mi?
Meftune mesela olabilir abim.
Biraz kelle paçadan gidelim.
Kelle paça, mumbar.
Mumbar dolması.
Başka hangisi? O kadar abim.
Diyarbakır'ın ana yemeği meftune de biliyorsunuz. İkincisi bildiğimiz ciğer. Acı biber, ciğer.
Başka?
Başka meftunesi var. Başka?
Pilav var.
Pilav her yerde olur.
Tavuklu pilav var.
Tavuklu he. Kaburga.
Tavuklu değil, davuklu.
Tavuklu pilav bir de kaburga.
Ha, pardon, tavuklu diyorum. Duvaklı pilav.
Duvaklı pilav sen benden daha iyi biliyormuşsun falan. <laughs> Ama acı biber ve ciğer Diyarbakır'ın özüdür.
Ciğer.
Ciğer. Başka?
Başka en meşhur ciğerdir. Ciğerden başka bir şey Diyarbakır'da yenmez. Yani yemek konusunda Diyarbakır ne yemek dese süperdir.
Mesela duvaklı pilavımız var. Nardan aşı var.
Hepsi Diyarbakır'ı yemek.
Cartlak kebabımız var.
Bütün ne kadar turist gel Diyarbakır'a geliyorsun. Yani hepsini Diyarbakır'ı meşhur.
Hepsi ciğer için geliyor. <laughs>
Yok, ciğer için geliyor ondan sonra mesela kuşbaşı olsun, Adana olsun, pirzola olsun, kanat.
Bunlar Diyarbakır'a özgü değil ama Diyarbakır'da çok tüketiliyor. Diyarbakır'a özgü ciğerdir.
Ciğer, en meşhur
Duvaklı pilavdır, cartlak kebabı, mumbar dolması.
O da aynı doğrudur. O da güzel bir şeydir mesela.
Meftune doğrudur. Meyreme menşure, gebole menşure. Mesela nane selle çetkin, toraklı çetkin, kartollu çetkin ebyazi.
Ciğer.
Ciğer Diyarbakır şu menşure yani.
Diyarbakır popüler olmuş abi ciğer konusunda. Bayağı bir popüler olmuş abi, bir artış var Diyarbakır'da.
Ciğerdir. Bir de meftunedir.
Evet. Ekşili meftune.
Evet.
Başka da bir de Diyarbakır karpuzu meşhurdur. Bu arada bu kadar bilmiyor, isimlerini bilmiyoruz.
Hepsini ben saydım dayı.
Yiyoruz da evet.
Öğrenmiş ol. İşte Diyarbakırlısın. Sadece Diyarbakır'da ciğer yok. Diyarbakır'ın bir sürü yemeği var.
Var var yani bir sürü var.
Meftune var. Yani içli köfte var. Onun dışında biz mesela gebol dediğimiz, Kürtçe gebol diyoruz da mehir var böyle. Bunlar var.
Bildiklerim bir turşukları var.
He.
Ondan sonra gözlemeleri var. Tatlıları var. Meşhur kaburgaları var.
Kaburga dolması.
Kaburga dolması. Ondan sonra birçok var.
Mumbar dolması var, meftune var, ciğer var.
Ha, bak ne güzel biliyorsun.
Var abi, aile yerimiz de var.
<laughs> Peki.
Ciğerdir.
Başka?
Başka sulu yemeklerdir.
Ne gibi?
Mesela kuru dedi mi her yerde geçerlidir. Odur yani.
Meftune var, ekşili meftunemiz var.
Evet, o da var.
Mumbar dolması, kaburga.
Kaburga var. Yani aklına gelen var yani işte.